Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk. Arkadaşlar, kanalımızdaki yeniliklerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizlere Yemin dizisi yeni iki yüz kırk altıncı bölümde neler olacak söylüyoruz. Gökberk Demirci ve Özge Yağız bir arada Yemin dizisinin üçüncü sezonunda oynamıyor arkadaşlar. Özge Yağız dizimizden ayrıldı ve yeni bir projede yer aldı. Gökberk Demirci ise Yemin dizisinin iki yüz kırk altıncı bölümün bölümüyle üçüncü sezona devam ediyor. Gökberk Demirci'nin yeni partneri İlayda Altıntaş sete çıkacak arkadaşlar ve Gökberk Demirci'nin yeni partneri olacak. Bakalım İlayda Altıntaş Özge Yağız'ın yerini doldurabilecek mi? İzleyip göreceğiz. Yemin dizi izleyicilerinden, Yemin fanlarından dizimizi izlemelerine davet ediyoruz ve dizimizin reytingleri düşmesin arkadaşlar. Herkes dizimizi izlemede devam etsin. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımızda buluşmak üzere. Yemin yeni sezon haberlerini kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımızı izlemede kalın. İyi seyirler.